Lütfen yardım et, lütfen.
Tuttum seni, hadi. Ne olamaz. Aa, hayır, bana zarar verme lütfen. Neler oluyor?
Korkulacak bir şey yok. Sadece beyinlerimiz birleşiyor. Düşüncelerimiz bir oluyor. Hafızalarımız bir oluyor. Anılarımız da bir oluyor. Zaten öleceksin ama ölmeden önce sana bir şey anlatmak istiyorum. En baştan başlayalım.
Hayatıma bir insan olarak başladım. Masum bir çocuk, gerçek vücutlu, gerçek bir insan. Tuvalette hapis olmadan önce iyi bir çocuktum. Kendi işime bakardım. Ortalama notlar alırdım. Benim DJ olma hayalim vardı. Müzik öğretmenim de bana güveniyordu. Bu da beni daha çok motive ediyordu. Ama diğer öğrencilere gelirsek, tam bir baş belaları.
Ya tanrım, o çocuk tam bir zavallı. Keşke hayatında bir kez olsun çenesini kapatabilse. Çok salakça davranıyor.
Beni salak yerine koyuyorlardı. Umurumda değildi. Hayallerimin peşinden koşmam gerekiyordu. Bu aptallar bu hayalimi bozamayacaktı. Ama bu umursamazlığım korkunç bir şey yol açacaktı.
Hey çocuklar, şunu izleyin.
Ara sıra bana lakap takılmanın, dolaba tıkılmanın üstesinden gelebilirdim. Ancak bir gün işler kızıştı. O aptal çocuk arkamdan gizlice geldi ve kafamı tuvalete soktu. O sırada bana girdap verdi. Tiksindim tabii ki. Ama bir süre sonra anladım ki tuvaletler iğrenç değildi.
<laughs> Umarım yüzmeyi seviyorsundur.
Neden yapıyorsun?
Çünkü o aptal çeneni kapatman için bir ders vermem gerekiyordu.
Sen bunun için mi yani?
<laughs> Evet, bunun için insanlar bu videoyu görene kadar bekle. Belki çeneni kapatmayı öğrenirsin.
İnsanların bunu görmemesi gerekiyordu. Her ne kadar umursamayan biri olsam da. Bu benim onurumu kırardı. Önce arkadaşlarına gösterdi. Onlar da diğerlerine gösterdi ve diğerleri diğerlerine gösterdi. Ama yine de yetmezmiş gibi tüm dünyaya göstermek istedi. İtibarım mahvolmuştu. DJ'lik hayalim daha başlamadan bitmişti. Tanıştığım herkes tuvalet çocuk diyordu. O videolar izlendikten sonra daha fazla tuvalet suyuna maruz kaldım. Haftalarca, belki aylarca böyle devam etti. Elimden geldiğince engellemeye çalışmıştım. Ama olmadı. Artık ünlü bir müzisyen olmayı umursamıyordum. Kimse fark etmesin diye saklanarak gidiyordum. Ama sonradan sinirlendim. Okul değiştirmek zorunda kaldım. Hayallerimden vazgeçtim. Şarkımı tamamen bıraktım. Bu şakaların kurbanı olmak istemedim. Büyüdüğümde aile tesisatı işini devraldım. İstediğim şey değildi ama yapmak zorundaydım. Tuvalet sorunu çözmek için bir eve gittim.
Vay vay vay. Bakın kim gelmiş, en iyi tesisatçı skibidi tuvalet.
Bu o çocuktu. Ama bu artık geçmişte kalmıştı. Doğru. Bazı insanlar asla büyümezler, asla değişmezler. Ve o çocuk eski günleri tekrar kayda almaya kararlıydı. Arkamdan geldiğini göremedim. Yine kafamı tuvalete soktu. Sifonu çektiğinde ise bir şeyler ters gitti. Tuvalet bozulmuştu. Tuvalet beni içine aldı. O çocuk sonsuza dek gittiğimi düşünmüştü. Ama birkaç saniye sonra inanılmaz bir şey oldu. Bir tür tuvalet adama dönüşmüştüm. Belki de intikamımın gücü beni bu hale sokmuştur. En azından sadece kafamı kurtarabilmiştim. Sonra şarkı söylemeye başladım. Kabus gibiydi. Bu yüzden hemen sifonu çekti. Ama bu yeterli olmamıştı. Onun tuvaletinden başka bir tuvalete geçmiştim. Beni tuvaletten tuvalete gönderiyorlardı. Benden kurtulmanın kalıcı bir yolu yoktu. İnsanlara bana yaptıkları gibi şaka yapmak eğlenceliymiş. Bunca yıl sonra ilk defa bu kadar eğlendiğimi hissettim. Ama bu tuvalette kapana kısılmıştım. Her tarafımda duvar. Herkes sifonu çekerek beni başka tuvalete yolluyordu. Bu yüzden bir şey denemeye karar verdim.
Başkalarını bana katılmaya zorlayabilir miyim diye merak ettim.
Skibidi.
Ve işe yaradı. Artık ordu yapacaktım. Her birine kurban talep etmeye devam ettim. Güçlendim. Sonra gücümün boşa gittiğini fark ettim. Hem hayallerimi gerçekleştirdim hem de çok güçlü oldum. Şarkı söyleyerek intikamımı herkesten alacaktım. Sıra bana gelmişti. İntikam zamanı. Size devam etmenizi emrediyorum. Saldırın!
Saldırı!
İnanılmazdı. Sonunda özel güçlerimiz vardı. Kendi ordumu kurmuştum. Hiç kimse benimle dalga geçemeyecekti. O aptal adam da oradaydı. Hala elinde kamerayla duruyordu. Çok cesurmuş gibi, sanki bizi durdurabilecekmiş gibi her şeyi kaydediyordu. O küçük aptal kamerayı attık. Yüzmeyi seviyordur umarım. Bakalım tuvalet adam olmak hoşuna gidecek mi? O da bir kamera adama dönüşmüştü. O da kendini bir ucube gibi hissetsin diye gitmesine izin verdim. Ama büyük bir aptallık yaptım. Kaçmasına izin vermemeliydim. Çünkü o da bir direniş ordusu kurmaya başladı. Daha doğrusu bir kabadayı ordusu. Yerin altında kameraman grubu bizlere karşı koymaya başlamıştı. Normal bir insan olarak saldırdılar ve başaramadılar. Bu yüzden kameraman üyelerine yeni bir hayat ve yeni güçler vererek dönüştürdüler. Bunu da kopyalamak için kameramanlar deneylerini yapmaya başladılar. Kameramanlar güçlenmişti ve birdenbire savaşın dengesi değişti. Bir katliam yaşattılar. Sayıca bizden üstünlerdi ve benim adamlardan üstünlerdi. Bu yüzden bir süre durduk ve geri çekildik. Daha iyi bir intikam için bir plan ve güçlenmemiz için zamana ihtiyacımız vardı. Ve sonunda
Buraya geldik. Gücümüzü tekrar topladık ve siz kameramanlarının sonunu bugün getireceğiz. Dünyaya biz hakim olacağız. Biz.
Cesedimi çiğnemen lazım.
Madem ölmek istiyorsun.
30 gün boyunca videolarımıza en çok beğeni ve yorum yapan 5 kişiye sürpriz hediyeler yollayacağız. Kazanan 5 kişi 30 gün sonra açıklanacak. Sizin yerinizde olsam 7/24 365 gün ölene dek beğeni ve yorum yapardım.
Şu yalanı bırak da videoya geçelim.
Yalan değil. Herkes beğenip yorum yapsın. 30 gün sonra görürüz. Bu arada çok fazla yorum gelirse mavi etek giyecekmiş.
Bana oynamayı öğretir misin?